Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem izleyenler, bugünkü mektubat dersimizde İnşallah İmam-ı Rabbani Hazretlerinin birinci cilt yüz elli altıncı mektubunu yüz otuz dokuzuncu mektupla beraber ders konusu yapacağız. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin ve cümlemizi müstefid eylesin. Amin. Mektup Şeyh Müzzemmil'e yazılmıştır. Ehlullah'ın sohbetine teşvik hakkındadır. Mektubun başında İmam-ı Rabbani Hazretleri şöyle diyor. Kadızade Calenderi ile gönderdiğin mektup Delhi'de ulaştı. Allah'a hamdü senalar olsun ki dervişlere olan muhabbetiniz vaktinizin sermayesidir. Burada dervişlere olan ifadesi aslında e, İmam-ı Rabbani Hazretlerinin kendisidir. Bu Şeyh Müzzemmil onun demek ki etbaından e, mektubundaki muhabbeti hissetmiş ve onu takdir ediyor. Kendisini de sofi, derviş olarak vasfediyor. El mer'u me'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadis-i şerifini yazmış ve şu ifadelerle devam ediyor. Bu hadis, hadis-i şerifin hükmü gereği bir topluluğu seven onlarla birlikte sayılır. Evet. Çok malum olan bir hadis-i şeriftir. Sahabe-i kiramdan beri Ümmet-i Muhammed'in sevindiği, işittiği zaman bayram ettiği bir haberdir. Çünkü amelen Allah dostlarına, sahabe efendilerimize, Enbiya-i kirama ulaşmamız mümkün olmadığı halde onların makamlarının çok yüksek, çok farklı, bizim uzaktan bakamayacağımız kadar yüksek olduğu halde ama bu sevgi bağıyla onlarla beraber olacağımız bize müjdeleniyor. Hem dünyada hem de ahirette.
Bu sevgi bu dünyada bizi onların meclislerine sevk ediyor, sohbetlerine sevk ediyor. Onları sevenlerle beraber olmaya yönlendiriyor. İnşallah Allah hepimize imanı kamil nasip etsin. Ahirette de yine onların meclislerine, sohbetlerine iştirak edeceğimizi bize müjdeliyor. Ondan sonra Recep ayı da herhalde mektup yazan buluşuruz, beraber oluruz gibi bir ifade sarf etmiş ki şöyle diyor. Recep ayı zaman ve vakit olarak her ne kadar yakın olsa da aslında çok uzaktır. Dostlarıma derim ki bu güneştir. Işığı yakınsa da kendisi uzaktır. Şöyle ki, hak sahiplerinin haklarını gözetmek için seçtiğin bu mana üzerinde istikamet sahibi ol. Belki bu fakir de yine kendisini kastediyor. Tevazuları zirvede. Recep ayında orada olabilir. Doğruyu en iyi bilen Allah Sübhanehu'dur ve dönüş O'nadır. Her halükarda şu kısa ömrünü geçirdiğin günlerde fakirlerle beraber olman gerekir. Fakirler yine İmam Rabbani Hazretleri'nin ıstılahında dervişler, sofiler, kendisi ve talebeleridir. Niçin fakir diyor onlara? Birincisi, sofiler, ehli tasavvuf, dünyaya karşı müstahni bir tavır içindedirler. Zühd sahibidirler. Dünyaya meyil etmezler. Dünyadan uzak durmaya çalışırlar. En azından dünyanın sevgisini kalplerinde bulundurmazlar. Dünyanın sevgisini kalplerinden attıkları gibi Cenab-ı Hak takdir edip dünyalık elde etmiş olsalar dahi mal, mülk, makam gibi onları ariyet bilirler, ödünç, emanet bilirler. Mal sahibi Cenab-ı Hakk'ı bilirler. Mülk sahibi Cenab-ı Hakk'ı tanırlar. Makam sahibi Cenab-ı Hakk'ı bilirler. Bunların e, benimseyip de benim malım, benim mülküm, benim makamım demezler.
O halde bir insan ki ister kendisine dünyalık verilmiş olsun, ister verilmemiş olsun aynıdır sofilerin nezdinde. Yoksa zaten madden fakirdir, hakikaten fakirdir. Mal mülk sahibi olsa dahi onu kendinin bilmediği için, emanet bildiği için, Allahu Teala'ya teslim ettiği için yine fakir kabul ederler, fakirdirler. İşte onun için böyle fakir diye ifade ediyor kendisini ve dervişleri. Halleri de bunu teyit edecek şekildedir. Yoksa şimdiki gibi yani her türlü e, dünyalık mala mülke sahip çıkıp onunla iftihar edip sonunda tevazu olsun diye bu fakir bendeniz ifadeleri gibi riyakar e, tavırlardan çok uzaktırlar. E, Allah gene tabi taklidinde mahrum etmesin. İşte takliden fakir fakir derken inşallah halimiz de ona döner. Bu anlattığı hususlarla ilgili olarak şu ayet-i kerimeyi de delil getiriyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Allahu Teala'nın Habibi Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem emrettiği kesin bir hükümdür. Estaizu billah. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Sabah akşam Rablerine onun rızasını dileyerek dua edenlerle birlikte candan sebat et. Kehf suresi yirmi sekizinci ayet-i kerime. Evet, demek ki Efendimiz Aleyhisselam'a da Cenab-ı Hak böyle buyurmuş. Efendimiz Aleyhisselam'a buyurulan ümmetine bir buyruktur. İmam-ı Rabbani Hazretleri de talebelerine, sofilerine onu hatırlatıyor. Mektubunu şöyle tamamlıyor. Büyüklerden, yani Sadat-ı Kiram'dan Herevi Kuddise Sirruh demiştir ki, İlahi, veli kullarını nasıl bir özellikte yarattın ki onları tanıyan seni bulmakta ve seni bulamayan da onları tanıyamamaktadır. Evet. Çok güzel bir ölçü. Bu ifadeden şunu anlıyoruz. Allahu Teala'yı tanımak için tanımaya en kuvvetli vesile, nurani vesile velileri olmuş oluyor. Velilerini tanıyan Allah'ı bulmakta, Allah'a vasıl olmaktadır. Celle Celaluhu. Veliler demek ki kulları abdiyet makamına çıkarır. Ubudiyetini hakkıyla yapmasını temin eder ve o kullar daha bu dünyada Rabbül Alemini bulurlar. Ama bunun vesilesi Evliyaullah Hazaratını tanımaktır. Tanımaktan maksat onların faziletlerini bilmek, güzel ahlaklarını efendim görmek, onları taklit etmek, onları sevmek, onların izinden gitmek. Bu yolculuğun sonu Cenab-ı Hakk'ın marifetine, Cenab-ı Hakk'ın rızasına, Cenab-ı Hakk'ın yakınlığına varır. Tersi, Allah'ı bulamayanların her birini teker teker alın inceleyin. Allah-u Teala ile kurbiyet kesbetmeyen, Allah'ı bulamayan, Allah'ı tanıyamayan insanların ortak özelliği onların hayatında bir ehlullah olmamıştır. Yoktur. Yani Allah'ı bulamayan, velisini tanıyamayan kimselerdir. O vesileden ellerini uzak tuttukları için, kendilerini ırak tuttukları için bunun tabi neticesi de Allah'ı bulamamaktır. Allah'tan uzak düşmektir. Allah bize çok yakın olduğu halde bu kulların Allah'tan çok uzakta olmasıdır. Değil mi? Güneş bize çok yakındır. Neyiyle? Işığıyla, ziyasıyla, hararetiyle, gökkuşağı, elvan-ı sebasıyla bize çok yakındır. Göz, gözlerimizin ta üzerindedir, derimizdedir yani. Ama güneş, biz güneşten zatı itibariyle çok uzağız. Gitmek bile mümkün değil. Böyle olunca muhterem izleyenler, İslam adına, din adına konuşanlara bakın. Bu zatlar Allah dostlarına nasıl bakıyorlar? Evliyaullah hakkındaki itikatları nasıldır? Eğer sohbetlerinde Allah dostlarından bahsediyorlarsa, onlara muhabbet, hürmet ifade ediyorlarsa, ümit edelim ki o insan Allah'a yakındır. Allah'ı bulmuştur, bulma yolundadır. Ama Evliyaullah'ı ağzına almayan, almaktan imtina eden, bırak imtinayı onlara münkirlik yapan, aleyhlerinde konuşanlar hakkında Herevi Hazretlerinin ifadesine göre onlar ne kadar bilgi yükleseler de, ne kadar deliller saysalar da onlar Allah'ı bulamamışlardır. Allah'tan uzaktırlar. Kendi nefislerinin hevasının girdabında yuvarlanıp gitmektedirler. Onun için İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi büyükleri sevmek lazım. Sohbetlerini dinlemek lazım. Onları tanımak lazım. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak bak bize bunu nasip eylemiş. Bize de size de. Ne büyük lütuf. Ne büyük ikram. Çünkü şu yaşadığımız zamanlarda muhtelif kanal, muhtelif mecralarda çok kimsenin hem de ilim kisveli, e, alim suretli kimsenin İmam-ı Rabbani Hazretlerine karşı saygısızlıklarına şahit olabilirsiniz. İşte ölçü. Allah-u Teala bizi bu tarafta tutmuş, elhamdülillah, tutmaya desin. Bu şekilde yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Bu meseleyle ilgili, Ehlullah'la ilgili yüz otuz dokuzuncu mektupta da e, bir malumat var. O mektup da Cafer Bek Tehani'ye yazılmıştır. Konumuzu tamamlıyor. İnşallah bu iki mektubu bir ders olarak e, işlemiş olalım. Bu mektupta İmam-ı Rabbani Hazretleri Allah dostlarına dil uzatan akılsızları hicvetmenin cevazı ve onları yermenin güzelliğini anlatmaktadır. Yani asıl olan biraz önce bahsedildiği gibi Ehlullah'ın sohbetine iştirak etmektir. Onlardan istifade etmektir. Onlar vasıtasıyla Cenab-ı Hakk'a vasıl olmaktır. Marifet sahibi olmaktır. Ama gel gör ki Allah bunu herkese nasip etmiyor. Üstelik bir kısım insanlar da hatta bunlar ilim kisvesine bürünmüşler. Bu Allah dostlarına dil uzatıyorlar. Onları tenkit ediyorlar. Onların aleyhinde konuşuyorlar. İşte Evliyaullah'ın münkirleri hakkında İmam-ı Rabbani Hazretleri bu zata yazmış ki, aziz dostum, Kureyş kafirleri aşırılıkları ve saadet karşısındaki nasipsizlikleri sebebiyle ehli İslam hakkında hiciv ve sövgülerini artırdıklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı Müslüman şairlere şerli kafirleri hicvetmelerini emretti. Hiciv biliyorsunuz yermek.
Bu emri alan şair Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda minbere çıkar, topluluk içinde şiirler söyleyerek kafirleri hicvederdi. Bunun için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne ruhal kudusi me'ahu ma dame yehcul küffar. O kafirleri hicvettiği sürece Cebrail onunla beraberdir. Evet, Buhari başta olmak üzere çok hadis kitaplarında bu hadis kayıtlıdır. İyi bil ki insanların kınaması ve ezası aşk ehlinin sermayesidir. Allah'ım Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine bizleri de onlardan eyle. Amin. Demek ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i, ehli İslam'ı, bilhassa ehlullah'ı yeren, haksız yere tenkit eden, hicveden kimselere karşı mukabelede bulunmak gereklidir. İşte bu hadis-i şerif bunun delilidir. Onlara karşı susmamak lazım. Sükût etmemek lazım. Cazgırlıklarına boyun eğmemek lazım. Gerekli cevabı onlara verip hadlerini bildirmek lazım. Yani ehlullah'ın münkirlerinin bu kusurlarını, bu hatalarını, bu husustaki noksanlarını, itikadi bozukluklarını ümmete duyurmak, evet, bu yanlış bir iş değildir. Bunun vebali de yoktur. Bu niyetle e, konuşmak, onların aleyhinde bulunmak, onların bu e, bozuk itikatlarını Ümmet-i Muhammed'e, Müslümanlara duyurmak gereklidir. Bu gıybete girmez. Yani haram olan gıybete girmez. Bu caizdir. Niçin? İnsanlar bu bozuk kafalı, bozuk itikatlı adamları, e, ilim kisvesi giymiş kimseleri tanısınlar, ta ki onların zararlarından korunsunlar diye. Yoksa adamın yani bakışı sert, bacağı topal, işte saçı şöyle, bunlar değil. Bunlar fıtri özellikleri. Allah takdir etmiş, o gıybete girer. Ama şu adamın evliya münkiridir, ehl-i sünnete muhaliftir, harici kafalıdır demek, onun bir vebali yok. Müslümanlara hizmettir. Ee, ve bu hususta aşırı gidenleri hicvetmek, yermek de lazımdır. Hiçbir şey e, mesuliyeti yoktur. Çünkü e, Bunlar bizim rehberlerimizdir. Bunlar bizim ümmetin direkleridir. Bu direkler yıkılırsa ümmet kalmaz, din kalmaz. Din ilimle kaimdir. İlim alimle kaimdir. Alim olmazsa ilim olmaz, ilim olmazsa din olmaz. İlimden maksat sadece zahiri hükümleri bilen hocalar demek değildir. Kalp ilimleri, tasavvuf ilimleri, marifet ilimleri, bunlar da ilmin en önemli bir parçasıdır. Ve tasavvuf ehli tam alimdirler. Hem zahiri hem batını ilimlere sahip olmakla Efendimiz Aleyhisselam'a tam varistirler. Dolayısıyla bunları müdafaa etmek, bunların düşmanlarına, münkirlerine karşı durmak, onların bozuk itikatlarını teşhir etmek boynumuzun borcudur. Bu elhamdülillah dine hizmettir. Aksi hezimettir. Cenab-ı Hak ehlullah'ın sohbetlerine devam eden, ehlullah'ı seven, ehlullah'ın münkirlerinden aslandan kaçar gibi, hınzırdan kaçar gibi kaçanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.